Merhabalar dostlar, son haberlere bakalım. Gün içerisindeki 3. videoyla karşınızdayız. İlk iki videoda daha çok Karabağ'daki son durumla ilgili yeni gelişmeleri aktarmıştık. Yine burayla başlayalım. Dün bilindiği gibi bir Ermeni asker kaybolmuş, daha sonrasında kendisinden haber alınamamıştı. Ermenistan Savunma Bakanlığı tarafından resmi açıklama yapılıyor. Açıklama şu şekilde: 22 Mart'ta karakola yiyecek götürürken arazide kaybolan Ermenistan askerinin an itibariyle bulunduğu, hayati tehlikesinin olmadığı duyuruldu. Birazdan bu askeri aramaya çıkan Rus askerlerin vurulduğu haberini de servis edeceğiz. Yine şöyle bir haber servis ediliyor. Görünüşe göre Azerbaycan'ın güneyinde ve Ermenistan sınırında uçuşa yasak bölgenin ilan edildiği ifade edilmiş. İran tarafından bu şekilde bir notam yayınlanırken saatler öncesinde sivil uçakların bölgede uçmadığı yönünde haberler paylaşılıyor. Bilindiği gibi son haftalarda İran savaş uçaklarının Azerbaycan sınırına yaklaşması ve burada uçması dikkat çekiyor. Ardından İran Hava ve Uzay Kuvvetleri'nin Tebriz'de bulunan üssünden de balistik füze tatbikatının başladığı duyuruldu. Bu bölgede özellikle İran tarafından provokatif hamleler gelmeye devam ederken Güney Azerbaycan Türklerinin yeteri kadar ses çıkarıp çıkarmayacağı ise soru işareti. Daha öncesinde 2. Karabağ Savaşı'nda Güney Azerbaycan Türkleri ellerinden geleni yapmış ve İran ordusunun Ermenistan'a yaptığı sevkiyatları kameraya almıştı. Bunu da hatırlatalım. Yine şunu söyleyelim, sözde Arsa, kısaca ayrılıkçıların enformasyon dairesinden şu açıklama yapıldı. Azerbaycan gece boyunca Ermenistan'dan Karabağ gaz arzını kesti iddiasında bulunmuşlar. Önemli gelişmeleri şu şekilde aktaralım. Rus askerin vurulduğu ve yaralandığı haberi servis ediliyor. Kim tarafından vurulduğu belli değil. Bu notu da düşelim. Haberin başlığı, görüldüğü gibi iki Rus askerinin ateşli silahlarla ilgili olmayan yardım nedeniyle öncelikle tıbbi yardım istediği haberleri servis edildi. Yani öncelikle bunların vurulmadığı belirtildi. Fakat daha sonrasında ise dostlar, Zengezur Valiliği ki maalesef hala Ermenistan'ın işgali altında ve onlar Siyunik diyor. Onlar tarafından yapılan açıklamada iki Rus askerin kafalarında ateşli silahlarla ilgili hafif yaralanmalar olduğu açıklandı. Yaralanmalar hakkında ayrıntılı bilgi paylaşılmamış durumda. Sosyal medyada Azerbaycan bombardımanında bir Rus askerin öldüğü ve bir diğerinin yaralandığı iddia edilmişti. Bu şekilde çok sayıda haber vardı. Daha sonrasında Ermenistan medyasında şu haber servis ediliyor. Rus askerlerinin dün kaybolan ve Azerbaycan kontrolündeki bölgeye giren askeri arama çalışmalarına katıldığını, bu sırada açılan ateş sonrasında Rus askerlerin yaralandıkları bildiriliyor. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri ateş açtı ifadesi kullanılmış. Dikkat ederseniz Ermenistan direkt Azerbaycan'ı suçlamaya başlamış durumda. Muhtemelen burada Rus ordusunu Azerbaycan üzerine çekmek için Ermenistan'dan bu şekilde bir hamle gelmiş durumda. Oradaki Rus askerlerini Ermeniler bile vurmuş olabilir dediğimiz gibi daha sonrasında Rusya'yı Azerbaycan üzerine çekmek için bu şekilde bir hamlenin gelmiş olma ihtimali muhtemel. Zaten Azerbaycan askerleri Rusya'yı vursa çoktan vururdu. Bunda not düşelim. Yine bunun dışında Ermenistan, İran ve Rusya'yı savaşa çekmek için elinden geleni yapıyor. Diğer haberleri aktaralım. Yine Ermenistan medyasında aslında haberler var fakat sadece önemlileri aktaralım. Azerbaycan'ın gazı kestiği bir kez daha burada gündem olmuş. Yine kayıp askerin sağ bulunduğu haberi gündem olurken Azerbaycan ordusunun Tovuz bölgesinde askeri operasyon yürütebileceği yönünde Ermenistan medyası rahatsız olmuş durumda. Tovuz deyince aklımıza şehit edilen Polat Haşimov geliyor dostlar. Bu notu da düşelim. Bilindiği gibi döneminde Azerbaycan Genelkurmay Başkanı vatan hainiydi ve Polat Haşimov'un şehit edilmesinde kendisinin de parmağı vardı. Haşimov'un konumunu Ermenistan'a bildiren Genelkurmay eski başkanı, bu şekilde bir kez daha hatırlamış olalım. Bir diğer haber şu şekilde. Ermeni Patrikhanesi İsrail'de hedef alındı. Dolayısıyla Ermenistan İsrail'e tepki gösterirken İsrail makamları ciddi önlemler almalıdır açıklaması yapılıyor. Bu haberde bu şekilde servis edilmiş. Yine İran'a gidiyoruz. İran'da yetkili şu açıklamayı yapıyor. Azerbaycan Cumhuriyeti yabancı bir fikri hayata geçirmenin ajanı oldu şeklinde İran her zaman olduğu gibi boş boş açıklamalarda bulunmuş durumda. Ermenistan'la İran arasındaki ilişkilerin mükemmel olduğunu söyleyen yetkili, gerçekte bölge dışı aktörlerin bölgeye dahil olmaya çalıştığını iddia ederken özellikle Azerbaycan'a İsrail üssü açılacağını da iddia ediyor. Zengezur'a karşı çıkmış durumda çünkü şunu söylüyor. Azerbaycan Cumhuriyeti bugün Laçin ve Zengezur koridorlarında kapsayan yeni iddialarda bulundu. Yani sınır hareket ettirilirse İran sözde İslam Cumhuriyeti'nin Kafkasya bölgesindeki çıkarlarında köklü değişiklik olacak. Dolayısıyla burası önemli. Bu seminerde sözde İran'ın ulusal güvenliğine yönelik tehditler ve İran Cumhuriyeti'ne yönelik güvenlik tehditlerinin ele alındığı ifade edilirken Ermenistan'ın iki millet tek medeniyet söylemi kapsamında İran ve Ermenistan arasındaki ilişkilere ek olarak bu seminerde bazı önemli konulara yer verilmiş durumda. İran-Ermenistan Dostluk Derneği Başkanı Seyit Muhammed Rıza Damavendi de bu toplantıya katılım sağlıyor. Yine kendisi şunu söyledi. Zengezur Türklere geçmedikçe Türk dünyası gerçekleşemez, yani Turan Birliği sağlanamaz derken biz şunu söylüyoruz, bu bölgede Türkiye'yi oyuncu ve tasarımcı olarak görmüyoruz. Türkiye sadece bu fikrin bir aracı, aslında Türk Birliği'nin gerçekleşmesi imkansız açıklamasını yaparken İran-Ermenistan arasındaki ilişkilerin bunca yıl bağımsızlık düzeyinden sonra en üst düzeye ulaştığını söylerken ilişkilerin başarısı sadece siyasi alanda değil, ekonomik, kültürel, sosyal, askeri alanda da devam edecek açıklaması yapılırken kısacası İranlı yetkili Ermenistan güzellemesi yapmaya doyamamış. Yine kendisi Güney Kafkasya'nın Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'dan ayrı görülemeyeceği ifade edilirken Güney Kafkasya tek bir ülkedir, tek bir komutanınız olursa bu ülkeler birlik olabilir şeklinde.
Kendisi içip içip açıklamalarda bulunurken İran'ın bakış açısının Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan'a karşı aynı olmadığı da not düşürmüş. Diğer haberleri aktaralım. Eski ABD Başkanı Donald Trump'ın Manhattan bölge savcısının soruşturmasıyla ilgili olarak tutuklanacağını açıklamasının ardından Amerika'nın New York kentinde Trump Tower ve Başsavcılık Ofisi çevresinde bir araya gelen destekçiler an itibariyle gösteri düzenliyor. Aslında kendisinin salı günü tutuklanacağı haberleri vardı. Bugün ise çarşamba gününe gelmiş bulunuyoruz. Yine Kosova'dan bir video görmektesiniz. Arkadaki Türk bayrağından burayı Türkiye zannetmeyin. Priştine'den bahsediyoruz. Bilindiği gibi Kosovalıların Türkiye'ye ayrı bir sevgisi var. Kosova'nın Avrupa entegrasyonu, kalkınma ve diyalogdan sorumlu birinci Başbakan Yardımcısı Besnik Bislimi'yi görmektesiniz. Kosova ile Sırbistan arasında varılan anlaşma nedeniyle Kosova Sosyal Demokrat Partisi aktivistleri tarafından içecek ve pastayla hedef alındı. PSD tarafından yayınlanan saldırı görüntülerinde Bislimi'ye fırlatılan pastada Kosova'nın anlaşmadaki yükümlülüğü olan ülkedeki Sırp Belediyeler Birliği'ni kurmaya yönelik gönderme yapılırken birlik kutlu olsun yazdığı görülüyor. Afganistan Sağlık Bakanlığı sözcüsü deprem nedeniyle şu ana kadar 3 ölü, 44 yaralı olduğunu açıkladı. Rusya'nın Lancet Kamikaze İHA'sının elektronik parçaları Ukrayna ordusu tarafından sergileniyor. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping dün Rusya'dan ayrılmadan önce Putin'e en son olarak şunu söylüyor. Şu anda 100 yıl boyunca görülmemiş türden değişimler yaşanıyor ve bu değişimleri birlikte yön veriyoruz şeklinde. Xi'nin Putin'e son mesajı bu olmuş durumda. 2 günlük ziyaret noktalandı. Bunda not düşelim. Yine Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev Rus güzellemesi yapmaya devam ediyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı ülkesi ve Rusya'nın zor zamanlarda bile her zaman birlikte olacağını söyledi. Özbekistan Cumhurbaşkanı tıpkı Macaristan gibi çok eleştiriliyor. Genellikle Rus yanlısı açıklamalar yaptığı için özellikle Avrupa Birliği'nde tepkisini çekmiş durumda. Mariupol'dan görüntüler görmektesiniz. Görüntülerin paylaşılma tarihi 22 Mart saat 11.03. Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş devam ederken Ukrayna'nın Donetsk bölgesine bağlı Mariupol kentinden görüntüler görmektesiniz. Geçen günlerde Putin'in ziyaret ettiği kentte saldırılar nedeniyle kullanılamaz hale gelen binalar ağır iş makineleriyle yıkılmaya devam ederken kentin bazı bölgelerinde yeni inşa edilmiş binalar ise dikkat çekiyor. Rusya tarafından işgal edilen Mariupol'dan görüntüler paylaşılırken Ukrayna ordusunun büyük bir saldırıya hazırlandığı ve Kırım'la bu bölgeler arasındaki bağlantıyı kesmeye çalışacağı da not düşürmüş. Bir diğer haber şu şekilde. Güney Azerbaycan Türklerinden Elyar Türker şu açıklamayı yapıyor. Şunu kimse unutmasın ki İran ateşe verir, kıyameti yaşatırız. Allah'a yemin olsun ki Azerbaycan yalnız değildir. Biz Azerbaycan'ın ta kendisiyiz. İran önerim Tebriz sokaklarını iyice seyretsin. Emin olsun ki sizin küçük yanlışınızı bekliyoruz şeklinde Güney Azerbaycan Türklerinden Elyar Türker'in basın açıklamasını aktarmış olduk. Diğer haberlere bakalım.